Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi kar canavarı versus Kerem Komiser, yani korkunç polis yapacağız arkadaşlar. Birazdan orduyu e, sıralamaya başlayacağız. Bakalım nasıl olacak. Siz de videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız Uzay Bey ailesi. Bu güzel Minecraft eğlenceli kanalımıza hepinizi bekliyoruz arkadaşlar ve bugün çok güzel bir kapışma olacak. Dediğim gibi canavar kardan adam ve e, Kerem Komiser, yani korkunç polis kapışacak arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak, yorumları yazın bakalım. Kerem Komiser mi kazanacak yoksa kar canavarı mı kazanacak? İkisi de çok güçlü ve çok korkutucu. Bu biraz korkutucu değil, bu biraz tipsiz. Ay e, şey enayi, ay e, yakışıklı yakışıklı değil mi arkadaşlar, çaktırmayın. Burada da yengeçlerimiz var. İzleyiciler de yengeç. Evet, şu bakın tipe bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz şunların tatlılıklarını? Neyse, hemen e, alalım bakalım. Siz de dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Merhaba. Evet, enayi, tipsiz, ay, şey, yakışıklı. Şimdi arkadaşlar hemen e, sıralamaya başlayalım. Öncelikle e, canavar kardan adamları şöyle koymak istiyorum. Hemen hızlı bir şekilde. Düzen de çok önemli. Bir ordunun düzeni biliyorsunuz. Savaşta çok önemli arkadaşlar. Şimdi şöyle koyalım. Korkunç polisler de polis olduğu için mantıksal davranabilir. Hiç bilmiyorum. E, bu şekilde gittikçe azalacak ordu arkadaşlar. Sona gittikçe şöyle koymaya devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi canavar kardan adamlarımız bu şekilde şu anda. Bakalım nasıl bir kapışma olacak. Gerçekten çok ama çok merak ediyorum yani Uzay ve ailesi. Bakalım kim kazanacak. Şu an bile efsane duruyor gerçekten. Hemen şöyle bu sefer daha fazla aralıklarla koyuyoruz. Şöyle arkaya doğru koyalım. Polislerin düzeni biraz daha iyi olacak arkadaşlar bu arada, haberiniz olsun. Şöyle gittikçe dediğim gibi daha çok azalacak ordu. Şöyle boş kalan yerlere de bunları koyalım. Ondan sonra bu şekilde koyalım. Tamamdır. Canavar kardan ordu, adam ordusu tamamdır arkadaşlar. Bence yeter. Hatta şöyle şuralara da koyalım. Şöyle zigzag şeklinde. Of, efsane olacak. Şu kapı açıldığı anda arkadaşlar direkt kapışma ve savaş eğlence başlayacak. Ben de çok merak ediyorum gerçekten. Hani ilk defa böyle bir şey yapıyorum arkadaşlar sizler için. Ben de bayağı merak ediyorum ve çok heyecanlıyım arkadaşlar. Açıkça söyleyeyim yani. Şimdi şöyle koyalım. Tamamdır. Görmüş olduğunuz gibi kardan adam e, ordumuz bu şekilde. Hemen bunları alalım. E, merhaba. Şöyle seni de alalım bakalım. Şöyle de koyalım arkadaşlar. Şimdi bakalım bu nasıl olacak. Şimdi polis oldukları için taktiksel yapacağız arkadaşlar. Okey mi? Bak. Nasıl yapalım biliyor musunuz? Aa, bence canavar kardan adam yenecek ya. Ama bilmiyorum, korkunç polis de yenebilir. Çok güzel bir kapışma. Şimdi önce e, şunları bu şekilde bir koyalım arkadaşlar. Şöyle hemen hızlı bir şekilde. Bu arada bu arada bu arada e, final videoları istiyorsanız, yani bunun kazanının finali böyle farklı güzel güçlü yaratıklarla kapıştırmamı istiyorsanız yorumlara kesinlikle yazmayı unutmayın arkadaşlar. Çok farklı canavarlarımız var. Hani Kerem Komiser'in bile çok zorlanacağı e, canavarlarımız var. Haberiniz olsun. Finale kim kalırsa onu onunla kapıştırırız artık ordusuyla birlikte.
Şöyle valla çok şaşıracaksınız. Çok feci şeyler gelecek. Şimdi şöyle X şeklinde gördüğünüz gibi e, taktiksel arkadaşlar. Sonuçta bunlar polis yani. Korkunç polis olsa da polis mi polis yani arkadaşlar. İnşallah bilgisayarımdan duman çıkmaz Uzay bir ailesi. Yeni bir bilgisayar almak istemiyorum. Çok pahalı arkadaşlar paralar. Bu aralar bilgisayarlar şey biliyorsunuz. Şöyle şunları koyalım. Tamam. Evet, bir garip bir şey oldu. Bence siz yenileceksiniz enayiler. Benim yüzümden yenilecekler. Doğru, ben yapıyorum. O yüzden yenilmeyeceksiniz arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Şimdi hemen şöyle araya da şöyle birkaç tane e, koyalım arkadaşlar. Gerçekten çok efsane olacak. Bakalım nasıl şeyler olacak. Şu an çok gerçekten bayağı ama bayağı merak ediyorum. Şimdi bunların sayısı bir tık daha fazla mı oldu gibi? Yok. Aynen, tamam. Eşit gibi arkadaşlar. Yok, bir dakika. Biraz daha kardan adam. Ay. Evet, geçmiş olsun. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yanlışlıkla Kerem komiseri koyduk. bir versus elli oldu burada. Ee, özür dilerim. Kusura bakma Kerem komisercim. Tahtalı köye geldiğim zaman sana da selam derim. Neyse. Şimdi arkadaşlar kapışmayı başlatmamı istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Huu, bakalım nereden başlatalım, nereden başlatalım. Gerçekten çok ama çok merak ediyorum Uzay Bey ailesi. Evet arkadaşlar, şimdi bunu komple kaldıracağım. Bir anda saldırmaya başlayacaklar birbir... Hı! Bunlar suda kapışmaya başlamış. Oğlum sakin olun. Arkadaşlar bunlar ne yapıyor öyle? Oo, kardan adam ordusu. Çok feci. Arkadaşlar şuna bakın. Suda kapışma başlamış. Lan beklesenize. Allah Allah. Wow! Arkadaşlar. Oha! Suda kapışma oluyor şu anda. Bir dakika. Arkadaşlar şuna bakın. Bilgisayarımdan duman çıkıyor. Oha! Bir dakika. Of, siz izlemeye devam edin. Şuna bakın. Of, neler oluyor arkadaşlar. Herkes sulara atlıyor. Şöyle bakalım kim kazanacak? Şu anda canavar kardan adamlar önde. Ama tabii ki de korkunç polisler suya düştüğü için hemen şöyle bir takviye yapıyorum arkadaşlar. Of, suya attılar. Allah, birbirlerini suya atıyorlar arkadaşlar. Bu lav olsaydı, hani bunun lavlı versiyonu istiyorsanız yorumlara yazın bakalım Uzay Bey ailesi. Şu an gerçekten çok inanılmaz şeyler oluyor. Korkunç polis ordusu yok oldu galiba arkadaşlar. Vallahi anlamadım ben bu işi. Şöyle baksanıza ya. Gerçekten şu an çok sıkıntı olaylar oluyor. Oy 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 arkadaşlar, harbiden şu an efsane şeyler oluyor. Şimdi o zaman hemen şöyle bir takviye yapıyoruz. Bu arada canavar kardan adamları da e, hafife aldım arkadaşlar. Ama gerçekten onlar da bayağı ama bayağı bir güçlüymüş yani. Hani hafife alınmayacak kadar güçlüymüş. Şöyle Kerem komiserleri koyalım. Bakalım şöyle.
Ne yapıyorlar? Evet, Kerem komiser, ooo, şunu fena aldılar. Meydan dayağını aldılar arkadaşlar. Abi harbiden canavar kardan adamlar bayağı ama bayağı güçlüymüş yani. Şimdi o zaman e, abi şuna bakın bir de ya. Canavar kardan adamlar harbi kazandı. Hani ikisi de suda kapıştı sonuçta arkadaşlar. Eşit bir şekilde kapıştı. Canavar kardan adamların hakkı yani. Aferin, bir elmas veririm size. Ay bir toprak veririm artık. Bir elmas çok. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi dev korkunç polisi getirdim buraya. Hem kaslı hem dev. Şimdi hepsinin işini bitirecek. İntikamını aldıracağım şimdi arkadaşlar. Korkunç polis sevenlere. Of! Bir dakika düşecek. Dur düşme. Düşme. Dur düşme, sana destek yapıyorum. Dur. Lan oğlum düşme ya. Bir düşmeyin ya. Bu polisler ne kadar da düşmeyi seviyor arkadaşlar. Öyle değil mi? Şöyle koyduk. Hadi bakalım. Vurduğunu yakıyor gördüğünüz gibi korkunç polis. Ama şu anda bir dakika, vurduğunu bir de uçuruyor. O zaman şöyle bunlardan dolduralım. Fena bir video oluyor. Oo, hepsi peşinden atladı. Hepsi peşinden atladı. Uf korku. Oo, baksana bir tane vuruyor uçuruyor arkadaşlar korkunç polisler. Aa söndü. Harbiden söndü. Şöyle bakalım. Of, buradan kapışma devam ediyor. O zaman hemen e, korkunç polis değil de canavar kardan adam desteği yapalım arkadaşlar. İki tarafa da destek yapıyoruz. Şu an ama korkunç polisler hem kaslı hem dev. Patron gibi ya, baksanıza vurduğunu uçuruyor vallahi. Yakıyor arkadaşlar bile, biliyorsunuz korkunç polis korkunç olduğu için yakıyor böyle alev şeklinde. Gerçekten efsane. Ee, bu arada bir dahakine böyle dümdüz yerde kapıştırmamı istiyorsanız arkadaşlar bunları yorumlara yazın. Hadi sen de sen kapış bakalım kim kazanacak. Bence korkunç polis bunu yok edecek arkadaşlar. Evet, bence de yok etti. O zaman şöyle arkadaşlar ta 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 bunları koyuyoruz. Ondan sonra da bunları tekrardan koyuyoruz. E, bugünün kazananı kim sizce? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ve bir dahakine suya düşürmememi istiyorsanız da bunları kesinlikle yorumlarda belli edin arkadaşlar. Hani sizler için dümdüz bir alanda da bunları kapıştırırım. E, kork Aa, bunlar bak hepsi suya atlamayı o kadar çok seviyor ki arkadaşlar. Harbiden suya atlamayı o kadar seviyorlar ki anlamadım yani. Ne kadar da yüzmeyi seviyormuşsunuz. Şimdi ben de atlayacağım ya, o kadar diyorum size.
Harbiden güzel bir kapışma oldu ama arkadaşlar. Nasıl şeyleri kapıştırmamı istiyorsanız e, bunları da yazabilirsiniz. Bütün ama bütün yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Cevaplıyorum ve kalpliyorum Uzay Bey ailesi. Bugün de korkunç polis ve canavar kardan adam ordusunu kapıştırdı ve gerçekten efsane oldu. E, birçoğu suya düşmüş olabilir arkadaşlar ama yine de bence bugünün kazananı e, kardan adam, korkunç kardan adam. Siz de yorumlarda e, belli edebilirsiniz. O zaman son parta gelelim. Şöyle korkunç polisleri koyuyoruz arkadaşlar. Bu sefer suyu kapattım görmüş olduğunuz gibi. Şöyle korkunç polislerimizi koyalım. Şöyle. Allah, tek başına nasıl dalıyorsun ya? Sende nasıl bir yürek var? Delikanlı, delikanlı, delikanlı. Evet, bakalım şu an kim kazanacak? Hadi bakalım. Suya düşüreni artık ee, yakıyorum lavla. <laughs> Şöyle bakalım kim kazanacak? Abi yok ya, korkunç kardan adamlar gerçekten çok güçlü. Hani gerçekten çok güçlü arkadaşlar. Hani o kadar büyük bir farkla yeniyorlar ki gerçekten anlamadım yani. Hatta şöyle tekrardan koyayım. Bir dakika, şunları tekrardan koyacağım. Hat, al, alın abi, büyük koyuyorum bu sefer. Patronlarını koyuyorum. Bakalım bu sefer kim yenecek? Bayağı merak ediyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu sefer kim yenecek? Şöyle bakalım. Herhalde bu sefer e, korkunç polisler yener. Çünkü hani bunlar patronları, babaları. O yüzden bayağı güçlü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi vurduklarını uçurup yakıyorlar. Efsane. Yengeç de arada kaynamasın. Dikkat et yengeç. Evet, bu sefer e, korkunç polisler tabii ki de yendi. Yani bu korkunç polisler ölemez arkadaşlar. Çünkü çok güçlü bunlar. Hani şimdi bir tane dev kardan adam yapayım mı? Hadi yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar yemin ederim dünyanın en güçlü kardan adamını yaptım. Şimdi göreceksiniz. Dev gibi arkadaşlar. Şuna bakın. Şimdi bunlara saldırtacağım. Evet, saldırmaya başladı. Şöyle bakalım. Şu vurduğunu indiriyor arkadaşlar. Harbiden vurduğunu indiriyor. Bak, bayılttı bunu da. Hani bunlar karşılık bile veremiyor korkudan. Bak bak, vurduğunu indiriyor bak. Bir tane vursun. Küt indi. Oha. Bu çok güçlü arkadaşlar. Bunu kimse yenemez. Harbiden bunu kimse yenemez. Bak bir şu kardan adamın boynuna bak. Bir de şuna bak. Hani gerçekten inanılmaz arkadaşlar. Şöyle bakalım. Oğlum saldırsanıza ya. Ne korkak adam çıktınız abi siz. Hey! Arkadaşlar yok. Bu çok korkunç. Gerçekten korkudan kimse saldıramıyor. Baksana şuna. Hani ben bile korkarım, şimdi kaçacağım.